Sorulara bakayım. Kendi karakteriniz dışında bir karakteri oynamak. Hadi bakalım kim kimi oynamak isterdi?
Ee, şey isterdim. Ya Alev'i oynamak isterdim ya da Nilay'ı.
Aa, bak çok enteresan bir yer. Doğru. Sen? Allah'ım ya hep herkes beni çok seviyor yani. Yani Alevi. Ben ben ee, bak Nursema Nursema da isterdim. Bir de Doğa olup kavga sahnesi çekmek isterdim. Tamam, güzel kavga ediyorlar arada. Kavga sahneleri çok hoşuma gidiyor. <laughs>
Evet galiba.
Bu da bizi duyuyorsun değil mi? Kızıl Şerbeti T V çok tatlısınız yazmış. Kim olduğunu bilmiyoruz ama admin.
Kim?
Yorum ne yapıyor acaba? Gönderelim. Alev'e benzeyen yönlerin var mı denmiş bana. Var. Ama Kıvılcım'a da çok, çok benziyorum ben.
Hepimiz biraz da Kıvılcımız diyebilir miyiz?
Ben Alev'le Kıvılcım karışımıyım. Tam.
İyi.
Diyebiliriz. Dedik. Dedik. Ne diyeyim? Acaba buradan TikTok'a mı geçsek?
Kim?
Diziye avukat mı gelecek? Bilmem. Gelmesi mi lazım? Tik, diziye avukat gelecek mi diye sormuş biri.
Ay,
Bir şey soracağım Sıla. Pembe gerçekten nasıl biri? Sibel abla tatlılıktan bayılan bir insan.
ay. Var.
Sıloş, senin TikTok hesabın var mı?
Yeni aç.
Hadi oradan canlı yayına gidelim. Burada çok az kişi var.
Orada nasıl açılır?
TikTok çok rahat. Ama
<laughs>
ben seni çağırırım. Kaç takipçisi vardır onun zaten bende. Dolayısıyla. Ben seni çağıracağım.
Okey. Karavanda müzik dinliyoruz.
Eğlence var.
Oh be, bileydik gelirdik. Tüh. Şu an öğrendim. Bak ya benim biliyordum.
Bilemiyorlar.
Ben vallahi bilmiyordum orada eğlence olduğunu. Tüh. O zaman dönüşte karavanınıza bir ziyaret yaparız ya, kahveye, çaya bir şeye.
Ki bana geldi canlı yayın. Hmm. Demek
Sette görüşemiyoruz ya, buradan görüşelim dedim.
E, arkadaşlar e, gelirken lütfen eliniz boş gelmeyin.
Hiç. Heh, ben de onu soracaktım.
Kahve olur. Bir şey yok.
Ne alalım sana tatlım, ne istersin?
Abla ister. Türk kahvesi ister. Ali abla.
Tamam. Kahven bizde. Ali ablacığım ne istiyor? Türk kahvesi mi? Bu kadar mı? Bir yiyecek mi yiyecek bir şey?
Ne yapıyorsunuz?
Kolay çıktı istekler. Ne tatlısınız. Masrafsız arkadaşlar. Tamam. Anlaştık. Yemek yiyeceğim ben. Ben acıktım gene her zamanki gibi yemek yiyeceğim.
E, kimse bir şey sormuyor mu? Canlı yayınlar böyle mi oluyor?
Yani aslında ha, ben benim TikTok'ta ilk defa canlı yayın